Evet değerli arkadaşlar, hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bir söz vardır, her son bir başlangıçtır diye. Bir yasama dönemi, daha doğrusu bir seçim dönemi akabinde bir e, meclis dönemi geçirdik. Bu dönemde geçen aşağı yukarı beş yılda e, güzel çalışmalar yaptık. Hep beraber çalıştık. Ben ayrılıkları hiç sevmem. Yani bugüne kadar birçok yerde bulundum, ayrıldım. Bana ayrılıklar çok zor gelir. Yani e, hiç sevmem. E, dolayısıyla bu dönem mecliste görev almayacak olan arkadaşlarımızla da biz beraber çalışmaya devam edeceğiz. Basri abi, ben gerçekten sizin de farklı siyasi partilerde olmamıza rağmen benim saygı duyduğum, hürmet ettiğim bir kişiliğiniz var. Ee, İnşallah e, bu şehir için hep beraber e, çalışacağız, e, uğraşacağız. Allah nasip ederse. Her bir arkadaşımızla ilgili e, benim kafamda e, beraber çalışma formül ve yöntemleri var. Onları kendileriyle istişare edeceğim. Kendilerinin kararı halinde arkadaşlarımızla beraber çalışacağız. Ben tekrar hizmetleriniz için, katkılarınız için sizlere şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyoruz, hürmetler ediyorum. Güzel bir çalışma dönemi yaşadık. Buyurun. Nasılsın, iyi misin? Küçük hediyemiz var size.
Çok teşekkür ederim.
Şurada hediyemiz efendim.
Çok
Teşekkür ederim.